Çimento fabrikasında söküm çalışmaları başladı. Fabrika arazisinde incelemede bulunan Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın firma yetkilisinden işlemler ve süreç hakkında bilgi aldı.
altı ay gibi bir süremiz var. Bu süre zarfında bitirmeyi planlıyoruz. Planlarımız da doğrultusunda uygun gidiyor aslında şu anda. Bayram sonu büyük vinçlerimiz gelecek, büyük makinalarımız. Onlarla indireceğiz. Daha sonra yıkım ekipleri gelecek, makineler. İşte iş böyle devam edecek Sayın Başkanım.
Çorum'un tarihi günlere şahitlik ettiğini söyleyen Başkan Aşgın, sözleşmemiz gereği firmanın altı ay süresi var ve bu süre içerisinde burada maksimum iş güvenliğiyle, çevre sağlığıyla bu süreci tamamlayarak fabrikanın yıkımı gerçekleştirilecek dedi. Çimento fabrikası arazisinin ne şekilde değerlendirileceği noktasında farklı kesimlerle istişarelerde bulunduklarını belirten Başkan Aşgın, nihai kararı Çorumluların görüşleri doğrultusunda vereceklerini söyledi.
Çimento fabrikası alanındayız. Şehrimiz için tarihi öneme haiz günleri yaşıyoruz. Önümüzdeki süreçte de tabii artık fonksiyonu değişecek. Mecburen şehrin hemen hemen içinde kalan bir çimento fabrikası mümkün değildi zaten. Şu an adım adım işleyişi takip ediyoruz. Sözleşmemiz gereği altı aylık bir süresi var Votorantim firmasının ve bu süre içerisinde burada e, maksimum iş güvenliğiyle, çevre sağlığıyla e, bu süreci tamamlayacak ve fabrikanın yıkımını gerçekleştirecek. Hem iş güvenliği uygun bir şekilde hem de çevre sağlığına uygun bir şekilde yıkım işlemleri devam ediyor. Biz de süresi içerisinde bu yıkımın gerçekleşeceğine inanıyoruz. Bu arada Çorum Belediyesi olarak buradaki kararı hemşehrilerimizle vereceğiz diye büyük bir kararlılık içerisindeyiz ve geçtiğimiz süreç içerisinde birçok farklı kesimlerle bir araya gelerek belli istişarelerde bulunduk. Önümüzdeki süreçte birkaç grup kaldı. O kesimlerle de istişarelerimizi inşallah tamamlayacağız ve tamamen Çorumlu'nun olan bu alan Çorumlu'nun kararıyla yeniden imar olacak, ihya olacak ve şehrimize artık fabrika olarak değil de farklı fonksiyonlarla inşallah çok uzun yıllar hizmet edecek. Hemşehrilerimize hayırlı olsun. Süreç içerisinde güzel bir uyumla inşallah bu muazzam araziyi şehrimize kazandırmış ve en uygun fonksiyonlarla da her bir metrekaresini vatan toprağının her bir metrekaresi düşünerek en uygun şekilde, en güzel şekilde inşallah değerlendireceğimizden hemşehrilerimizin zaten şüphesi yoktur. Bu yılın sonlarına doğru özellikle fonksiyonlandırma ve plan kısmını halletmek istiyoruz. Önümüzdeki yılla beraber de inşallah artık e, uygulama çalışmalarına, yapım işlemlerine de başlamış olacağız. Bu e, muazzam arazi şehrimize, hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun.